Evet arkadaşlar, artık gayet sıcakladığımız, terlediğimiz günlere geldik. Bayağıdır havalar iyi durumda. Kümeste inceden değişiklikler yaptık. Sattık, aldık. Onları paylaşayım sizle. Görüyorsunuz horoz güneşte. Bu da civcivlikten beri daha yanık kalan bir horozdu. Ufak bir horozdu. Rahatsızlık geçiren horozdu. Yavaş yavaş artık kendini toparlıyor, çeki düzen veriyor. Ötmeye falan çalışmaya başladı artık. Bakalım nasıl olacak. Açın bakalım. Silverlarımız burada. Hala da üç artı bir olarak devam. Bir sıkıntıları yok ama bazı günler bazıları durgun duruyor. Ama ibiklerin renkleri, şekilleri falan gayet hiçbir sağlık bir sıkıntıları yok. Şöyle artık tek tavuk zorlanmasın diye dışarıdaki iki tavuğumuzu da bunu, bunun yanına getirdik, horozun yanına. Bunlar da üç artı bir oldu. Aslında bir tane daha tavuk var ama onu getirmedik. Onu da atsak olur ama o da dışarıda bizim de yani yumurta falan ihtiyacımızı karşılasın. Arada balta ibikli attığı için, yani hepsinin yumurtasını bildiğimiz için onu gayet güzel hayvan ama arada balta atıyor diye yani kusurlu hayvanı bile bile koymadım. Şöyle görüyorsunuz. Bunları da buraya aldım artık. Ya, yerler görüyorsunuz kurudu. Talaş atıyorum. Hayvanlar talaşları da çatır çatır yiyor. Anlamadım gitti. Bu yedek olan horozu da bunların başına koydum. Takılıyorlar bunlar da burada.
Horozları değerlendirmek için hani horozları değerlendirmek için bunları buraya buraya ayırdık. Buraya ayırdıklarımızın hepsi de hiçbir sağlık sıkıntısı olmamasına rağmen hepsi pustu. Böyle hastalıklı gibi böyle içine böyle kapanıyorlar, kabarıyorlar. Ama yanlarına gidince düzeliyorlar. Horoz yeni de yeni diye horoz eşlemesin diye mi yapıyorlar anlamadım gitti. Bakalım daha yeni iki üç gün oldu bu şekil yapalı. Alışırlar inşallah. Bugün sularını alıp bir vitamin takviyesi yapayım. Zaten mevsim artık sıcaklara geçmeye başlayacağı için. Yani çadırımız kurudu, iyi oldu. Yerler boşaldı. Şöyle iki yumurta var daha sabahtan babam topladı. Bunlar yani horozları değiştirdim. Tavukları koyduk. Yani biliyorsunuz diğer kümeste iki tane vardı. Onları sahiplendirdik. İki, üç tane tavuk bunlardan verdim. Yani horozları değiştirdik, tavukları değiştirdik. Yedek horozları da mesela setlere ayırıp kullanmaya başladığımız için tavuklar, horozlar birbirlerini yani yeni buluştukları için biraz çekinti yaptılar herhalde. Burayı, buranın da horozunu değiştirdim gene. Yani bir tur yavru aldım. Yani farklı farklı horozlardan da yavru alayım diye. Sakin ol. Git bakalım öte git. Farklı farklı horozlardan da yavru alayım diye. Hepsinin özelliği farklı. Onun için burayı da bu şekilde yaptık. O beşin, beşin birini buraya getirdim. Bir de dışarıdaki tavuğumuzu buraya getirdim. Bak görüyorsunuz dışarıda çakı gibi olan hayvanlar horoz eşlemesin diye büyük ihtimalle böyle poposunu falan düşürüyorlar. Normalde herkesle kavga yapan, sataşan bir hayvan. Horoz da polemiğe, ya yeni horozun yanına gidince naz yapıyorlar.
Daha sonra bunu da buraya gurkluktan vazgeçsin diye koyduk ama yemin etmiş gibi bur- burada falan hiçbir şey yok. Düz taşın toprağın üstünde gene yatıyor. Buradaki kafası delik olan horoz ve diğer kocaman horozu da sahiplendirdim. Bize kalanlar bunlar. Dört tane. Şu an yani pek iri kiloları sevmiyorum. Sevmememin sebebi de kümeslere sığmıyorlar. Ne kadar o kadar yani kanatlarını rahat çırpamıyorlar. Daha geniş alan istiyorlar. Kümeslerim de ona göre olduğu için şöyle gurktan çıkan civcivlerimizi de göstereyim. Bunları pek detaylı gösteremem. Kapalıyken göstersem iyiydi. Ama şu an hepsini saldık. Şöyle üç G S G iki tane silver var sanırım bunda. beş adet. Başka. Bir salıyorum yani. Gene oturup gözlemlemek istiyor. Hint kurklar birbirlerine takıldığı zaman sıkıntı oluyor. İkisinin de şimdi civcivleri var. Nerelere gitmişler ya? Heh. Hepsinin bölgesi var. Mesela bunu splash eklediğim bu. Bunda da beş tane silver. Görüyorsunuz maşallah. Kaç günlük olduklarını bilmiyorum ama daha şimdiden yumruk gibi. Böyle yani etine dolgun. Mesela şu arkadaki kötü. E işte arkadaşlar bu hepsi bir olmuyor. Hepsi aynı yumurtadan, hepsi aynı anadan babadan gelme ama kimisi iyi gelişiyor, kimisi kötü gelişiyor. İnsanlar gibi bunlar da. Beş elin beş parmağı bir olmadığı gibi.
Burada da bir artı bir beyaz bıraktım. Set olarak. Onların da yumurtasını değerlendireceğim. İsteyen, şu anlık düşünmüyorum kendime atmaya ama isteyen olursa vereceğim. Bunları da dışarı saldım. Gezdiler gezdiler. Geldiler. İkisi de, şunların ikisi de hastalıktan ölüyorlardı. Bunların tipleri, çapları yani bildiğiniz civciv ayarındaydı. Gayet düzeldiler. Çok iri olmadılar ama ortalama bir tavuk şeklinde. O tavuk da bugün ilk yumurtasını yaptı. Şöyle ilk çıkan civcivlerimiz de bunlar. Beş taneydi. Splash'ın biri öldü. O bir tane o dışarıda kalan tek horozumuz var. Bir de bu horozumuz var. Yani bu horozlar çöp, beter bir horoz değil. Yani tipi, çapı, fiziği, kuyruk dizilimi, bunların başlarda tüyleri, kuyrukları yedikleri için güzel durmadılar ama hepsinin ayrı bir güzelliği var gene. Ama bu bayağı bir korkak. Şöyle görüyorsunuz duruşunu, formunu, iriliğini. Yani hepsinin özelliğine göre. Bak. Onun öteki horozu görüyorsunuz. Ayrılmış gidiyor. Bunda da altı, altı tane silver var. Paşa'yı görünce heyecanlandılar. Paşa bir şey yapmıyor ama aşırı enerjik olduğu için sağa sola yer alırken korkutuyor onları. Bunda da altı tane civciv var. İnşallah bakalım bunlardan iyi güzel olursa, yarışma da Bursa'da olursa gitmeyi düşünüyoruz bakalım. Tabii gene ağzımızı gözümüzü ayırırken bilezikleri taktırabilirsek. Şöyle içerideki horozları teker teker güneşlendirmeye, o buradaki büyük horozu da sattığım için bunu buraya aktardım.
Kazımız hindi çok fena dövdüğü için, ölü gibi olduğu için, bir de geçen sene de iki kere gurk yattı. Ondan dolayı bu sene yani hep oraya yatıyor, kalkıyor, yatıyor, kalkıyor. Bir ay önce yumurtlamıştı, şimdi gene yumurtaya başlamış. Çok değişik bir sistem oldu. Yani bayağı bir çetrefilli bir hayatı oldu. Çıkarabilecek mi, çıkaramayacak mı bilmiyorum. Gene kendi kendine gurk yatmıyor. Yumurtaları ısıtmıyor, havada duruyor ama o hindilerden psikolojisi bozuldu herhalde. Ondan dolayı siyah gurkumuzu da buraya yatırdık. dokuz yumurta attık herhalde. sekizi dolu mu? sekiz mi attık? yedisi mi dolu? Bir tane boş vardı. Hindileri buraya kapatmıştık. Çok kavga yapıyorlar. Birbirini öldürüyor diye. iki artı birini sahiplendirdim. Mecburen. Çünkü o erkek hiçbir türlü barışmıyordu. İlla herkese sarıyor. Ya kazları sahiplendirmek zorunda kalacaktık ya onu sahiplendirmek zorunda kalacaktık. Hindileri de sevdiğim için bir tanesi gurk yattı. Bunun altına yumurta koyduk. İşte yirmi tane yumurta koymuş babam. iki üç tanesini kırdı diye ondan sonra on iki mi on üç tane mi ne yumurta koymuş. Ramazan'ın birinci gününden beri bu da yatıyor. Bildiğin yılan gibi sıt sıt yapıyor. Rahatsız etmeyeyim bunu da. İşte bunu da arkadaşlar demişti. Yani civcivlikten beri tavukların içinde yetişen, beraber büyüyenler sıkıntı yapmaz diye. Ben de o şekilde deneme. Komple atıp satmaktan böyle denemeyi tercih ettim. Artık bayağı oldu. Köpeğimiz de yetmiş beş günlük falan bugün, yetmiş dört yetmiş beş günlük artık gösterebiliriz. Bayağı aşıları oldu. Yarın bir aşısı daha var. Hani görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Paşa çok deli olduğu için şimdiden ona yetişmiş. yetmiş dört günlük hayvanla o bir.